Merhaba magazin severler. Bugün 5 Şubat Cuma. Sizlere bugün dünün yani 4 Şubat Perşembe gününün gelişen magazin olaylarından kısa bir haber turu sunuyoruz. Burada gördüğünüz haberleri magazinkolik.com sitesine girerek detaylarıyla okuyabilirsiniz. Çünkü biz size burada başlıklarını ve fotoğraflarını sadece verebiliyoruz. Ama bütün detayları magazinkolik.com sitemizde okuyabilirsiniz dediğim gibi. Lütfen ilgilendiğiniz haberlerle eleştirilerinizi, yorumlarınızı, beğenilerinizi ve önerilerinizi şu altta bulunan yorumlar bölümüne yazarsanız bizi mutlu edersiniz. Çünkü hepsini tek tek okuyoruz ve hepsine tek tek cevap vermeye çalışıyoruz. Sözü fazla uzatmadan dünün haberlerine geçelim. Dün maalesef çok acı bir haber aldık. Benim yaklaşık 40 yıllık hatta 42 yıllık dostum sevgili Hüner Coşkuner, Türk sanat müziğinin dev sesi, gerçekten çok farklı bir sesi vardı. Önemli asolistlerden biriydi. Maalesef onu bir kanser vakasıyla kaybettik. Kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Cenazesi ne zaman, nereden kaldırılacak? Bunu da sitemizde haberlerde okuyabilirsiniz. Ben gerçekten çok üzüldüm. Müzik dünyası adına önemli bir kayıp. Tekrar diyorum, Allah rahmet eylesin. Dün Esra Erol'da gene bir olay vardı. Gene bir genç kızın hayatı söz konusuydu. Onunla ilgili bir haberimiz var. Biliyorsunuz sinemalar sokağa çıkma yasağında maalesef kapalı. Yani bu pandemi kısıtlamalarından dolayı. İnsanlar ne yapıyor? Evde bol bol film ve sinema izliyorlar. Peki nereden izliyorlar? Bizim sinema eleştirmenimiz, Sinemakolik köşesinin yazarı sevgili Füsun Olgaç, madem ki sinemalar kapalı, evde izleyeceğimiz filmleri sizler için önerilerini, eleştirilerini veriyor. Oradan gerçekten haftalık film takibinizi, listenizi yapabilirsiniz. Gerçekten de çok beğenilen bir köşe. Recep Tayyip Erdoğan LGBT için biliyorsunuz yok böyle bir şey demişti. Gülşen de bir mesaj attı ve var böyle bir şey efendim, var diye onunla ilgili bir haber var. Bu e-postalarımız hayatımızda artık hepimizin ne kart kaldı ne mektup kaldı.
E-postalarla bütün işlerimizi görüyoruz. Peki bu önemli e-postalarınızı nasıl yedekleyeceksiniz? İşte ona ait size özel bir haberimiz var. Gene üzücü bir haber. Acun Ilıcalı'nın sevgili çalışma arkadaşı ve en yakını, hayattaki en yakın kişi Esat Yontunç annesini kaybetti. Bu acı haberi de Acun Ilıcalı kendi sosyal medyasından duyurdu. Onunla ilgili bir haber var. Bu akşam ekranda izleyeceğiniz diziler bir hayli fazla gene. Bunların fragmanlarını ve bölüm özetlerini sitemizde bulabilirsiniz. Ne bu akşam izleyeceğiniz filmler? Kırmızı Oda başta olmak üzere Payitaht Abdülhamit, Akıncı ve Son Yaz dizileri bu akşam yayınlanacak olan diziler. Efendim Orhan Ölmez yeni bir şarkı yaptı. Gerçekten de güzel bir şarkı. Benim de hoşuma gitti. Efecan Şenolsun oyuncu hapis cezasıyla yargılanıyor ve savcılık onun için hapis cezası istedi. Onunla ilgili bir biliyorsunuz taciz olayıyla ilgili onunla ilgili bir haberimiz mevcut. Twitter'da biliyorsunuz yalan haberler çok fazla. Twitter buna önlem olarak Birtwatch diye bir ikinci bir site açıyor ve normal Twitter'da yayınlanan herhangi bir haberi siz şüpheli diye işaretlediğiniz zaman Birtwatch aynı bir teyit sitesi gibi bunu araştırıyor. Uygun olmayan haberleri yayınını engelliyor. Biliyorsunuz Twitter bugünlerde Devlet Bahçeli'nin bazı tweetlerini kısıtlamasıyla gündemde. Ama Twitter bu hiçbir şekilde taviz vermiyor. Biliyorsunuz Amerikan Başkanı Donald Trump'ın da bir sürü paylaşımını engellemişti Twitter. Onun için Devlet Bahçeli'nin olayı da bu gündemdeyken bu Birtwatch sitesi bayağı bir ses getirecek gibime geliyor. TikTok kullanıcısıysanız bu haber sizi ilgilendiriyor. TikTok'ta çok önemli bir güvenlik açığı bulundu. Mutlaka okumanız gerekiyor. Sizin de bu hataya düşmemeniz için. Şükran Ovalı ve Caner Erkin'le ilgili bir haberimiz var. Murat Parasayar biliyorsunuz eski manken ve tiyatro oyuncusu aynı zamanda, son zamanlarda tiyatro oyunculuğu yapıyor. Uzun zaman sonra tekrar ekranlara dönüyor. Akıncı dizisinde oynayacak Murat Parasayar.
Survivor'da bir adettir. Elenenler hemen sallamaya başlarlar. Atarlar, tutarlar. Duygu da, Survivor Duygu Serap da elendikten sonra Survivor hakkında bayağı bir atmış tutmuş. Okuyabilirsiniz haberimizde. Lil Uzi Verti ismindeki bir şahıs ne yapmış biliyor musunuz? Alnına 11 karatlık bir elmas koymuş. Bu görgüsüzlük mü, lüks mü? Buna kararını siz vereceksiniz. Ama adam alnında 11 karatlık bir elmasla geziyor. Ve Rihanna da Hindistanlı çiftçilerle ilgili bir olayı var, bir yardım olayı var. Onu da sitemizde okuyabilirsiniz. Ben sözü fazla uzatmadan sizleri videomuzla baş başa bırakmak istiyorum. Ama sözü bitirmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize mutlu, sevgi, saygı ve güzellik dolu bir gün diliyorum. Hoşça kalın, görüşmek üzere.